Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bugün BICITY ile ilgili bütün soruları cevaplayacağım. Ve BICITY ile ilgili e, neler yaptık, nereden başladık ve nereye doğru devam ettik bunları anlatacağım. En önemli soruyu en son cevaplayacağım. BICITY hala ön satışta. Hala ön satışta. Burada. Ön satışta hala. Borsada satılan fiyatta sıfır nokta yetmiş yedi. Ön satışta satılan miktar sıfır nokta sıfır iki. Bu nasıl oluyor? En sonunda bunu açıklayacağım. Ee, öyle bir açıklayacağım ki kafanız öyle bir oturacak ki çok mutlu olacaksınız. Ee, şimdi BICITY ile ilgili biliyorsunuz biz altı yedi aydır video yapıyoruz. Ee, BICITY ile ilgili yaptığımız videoda biz şunu anlatmaya çalıştık. Proje güzel. Proje güzel. Şimdi ekibiyle ilgili çoğu uygulamada, çoğu kripto parada ekibiyle ilgili çok fazla bilgiye ulaşamazsınız. Bunlar Telegram grubundan resimler atarak bizim ekibimiz bu şekilde, bu şekilde diye kendilerini, e, ekiplerini gösterdiler. Şimdi baktığımız süre içerisinde de e, sürekli çalıştığını gördük. Biz şunu görmek istiyoruz. Şimdi abi ben, sen yatırımcısın, tamam mı? Sen bir kripto para birimine yatırım yapmak istiyorsun. Ve diyorsun ki ya bu ileride bana para kazandırsın, değil mi? altı yedi ay oldu. altı yedi aydır e, yani BICITY'ye yatırım yapmaya çalışıyoruz biz de kendi çapımızda. Şimdi altı yedi aydır bunu anlattığımızda biz daha teksten şöyle bak yazıya cevap veren bir sistemi yoktu. Yani ChatGPT gibi yazıya cevap veren bir sistemi yoktu. Önce text to article geldi. Yazıya cevap veren. Biz bu geldikten sonra bir de bize üç tane deneme hakkı sundu. Dedik ki tamam, böyle bir yazılım, böyle bir program var. Demek ki bunlar çalışacak. Biz dedik hani bu projeye katkıda bulunalım. I C O projesinden girdik. Şimdi tabii ki de bu anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değil ama ben BICITY'nin gelişimini anlatmaya çalışıyorum. Buradan devam eden süreçte ikinci olarak ikinci olarak yazıdan resme çevirme geldi ki bu ChatGPT'nin bile çok zorlandığı bir durum. Yani DALL-E de yapıyor ama çok zorlanıyor. Bunu da yaptığını gördük ve ondan sonra resmi avatara çevirme. Canlı resmi avatara çevirme çıktı. Bunu da yaptığını gördük. Şimdi şu geliyor. Text to sound. Bu da geldi. Bu da geldi. Telegram'dan deneyebiliyorsunuz. Ee, şimdi bunun testlerini yapıyorlar. Ondan sonra telefon programları gelecek. Bir telefon üzerinden bütün yapay zeka uygulamalarına erişilebilecek. BICITY'nin bütün mantığı, anlamı, şirket değeri bu.
Yapay zeka ile ilgili. Şimdi gelelim, biz bunu duyduğumuz zaman şöyle bir projesine baktık. Dedik ki bize şöyle diyordu. Gerçekten şöyle diyordu. Bize e, ya biz işte böyle böyle bir şey yapmak istiyoruz. Böyle böyle bir şey yapmak istiyoruz. Bizim işte yatırıma ihtiyacımız var. Bunlar için sunuculara ihtiyaç var falan fistan. Biz şimdi öncelikle ürünü görmek istedik. Ürünü gösterdiler. Telegram'dan da kullanım hakkı verdiler bize. üç tane. Geri kalan e, parayla satın alabiliyorsunuz. Şimdi roadmap'te bizim gördüğümüz süreç içerisinde BICITY roadmap'te ne varsa onu uyguluyor. Yani diyor ki ya ben şunun betasını çıkaracağım, betasını çıkarıyor. Şunu çıkaracağım, bunu çıkaracağım, bunu çıkartıyor. Şimdi devam eden süreçte biz Bicity'nin roadmap'ine uyduğunu görünce dedik ki tamam. Tamam, I C O'ya belirli derecelerde girebiliriz, anlatabiliriz. Böyle böyle bir proje var. Yatırım tavsiyesi değil. Bu böyle böyle bir proje var. Aklınızda bulunsun yani. Yarın bir gün işte çıkar yüz x yapar ki zaten yaptı. O da ayrı bir konu. Ona sonradan geleceğiz. Şimdi ortalama işte iki bin yirmi üçün quarter ikisinden biri, ikinci çeyreğinden beri biz e, anlatmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar. Burada yazılanların neredeyse tamamı gerçekleşti. BICITY ile ilgili en çok merak edilen sorulara ve konulara geleceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar BICITY hala sıfır nokta sıfır ikiden satıyor. Ben bunun linkini aşağıda vereceğim. Almak isteyenler alabilir. yüzde beş de fazla veriyor linkten alırsanız. BICITY niye sıfır nokta sıfır ikiye satıyor? Listelemesinde niye sıfır nokta yetmiş yedi? Bu niye sıfır nokta sıfır iki? Arasında otuz beş kat fark var. Bu mantıklı mı? Evet, şimdi size bunun cevabını veriyorum. Şimdi ön satıştan satın aldığınız Bicity'ler var ya, Stage birden Stage yirmiye kadar, son stage'e kadar satın aldığınız Bicity'leri şirket size bu Bicity'leri satıyor ve parasını kendi alıyor. BICITY şirketi bu parayı kendi alıyor. Diyor ki şimdi ben bu parayı topladım. İnsanların bu aşamada kar edebilmesi için ben bunu listelemem gerekiyor. Benim için şu var. Şimdi ben ortalama bildiğim kadarıyla elli yedi milyon dolar civarında bir fon topladı I C O'dan. Ama biz şöyle düşünüyoruz. I C O'dan fonu topladıktan sonra büyük ihtimalle yatırım aldılar. Çünkü değeri şu anda iki milyar dolardan daha fazla. Şimdi bu yatırımı büyük ihtimal I C O'dan sonra aldılar. Roadmap'e devam etmek istediler ve siteyi devam ettirmek istediler. Ee, I C O'yu bitirmiyorlar. Şöyle bir durum var. Şimdi bunu iyi dinleyin abi. sıfır nokta sıfır ikiden senden para alıyor. sıfır nokta sıfır iki senden para alıyor. Ve senin alman gereken miktar bin BICITY mi?
Senin alman gereken miktarı burada stage'lere bölmüş. Bu şekilde dağıtıyor. Stage biri dağıttı. Dağıtır dağıtmaz LBank listelemesini verdi. İnsanlar dedi ki ya Stage birden işte dağıldı, LBank'te satılacak. LBank'te bu kripto para birimi işte kırk x yaptı. LBank'te kırk x yaptı kripto para birimi. İnsanlar LBank'te Stage biri sattı. Stage ikiye geldiğinde BICITY dedi ki kardeşim dedi, yani Stage ikiye geldik, dağıtımlar başlayacak. M E X C dedi hadi sen bunu bir öde. on dört Haziran'da M E X C listelemesi, on üç Haziran'da da dağıtımını yaptı. on üç Haziran'da insanlara dağıttı. on dört Haziran'da insanlar M E X C'den sattı. Parayı kim ödedi? Şunu yapıyorlar. Diyor ki ben diyor M E X C'ye, M E X C ile anlaşıyorum. Diyorum ki ya ben sana az bir adet miktar vereceğim. Bunun karşılığında bu parayı vereceğim. Şu anda ne kadar? sıfır nokta seksen. Ben bir milyon adetin karşılığında sekiz yüz bin dolar vereceğim size. Siz benim kripto paramı listeleyin. İnsanlar girdiği zaman, bu kripto parayı insanlar girdiği zaman, insanlar para yatırdığı zaman M E X C'nin listeleme sonrası satışlarıyla birlikte bu bunu absorbe etsin. Nasıl? Yani şu. Stage birin parasını LBank'e ödetti. Yani sizin paranızı LBank'e ödetti. BICITY'nin cebinden para, çıkan para sadece coin'in karşısına koyduğu paraydı. Stage ikide M E X C'ye ödetti. Zarar yok. Herkes yüz x'ten seksen x'ten sattı. Stage üçte, Stage üçte bir majör borsa daha geliyor. Hem de ilk onda. İlk ondaki borsaya Stage üçü dağıtacak. Stage üçü dağıtacak. dört Temmuz'da Stage üçü dağıtacak. Yani senin paranı borsa ödeyecek. Nasıl olduğunu söylüyorum. Bak nasıl olduğunu anlatmaya çalışıyorum. BICITY diyor ki benim elimde bir, ben bir milyon adet koyuyorum. Karşısına da sekiz yüz bin adet koyuyorum. İnsanlar buralara girecek, satmak isteyecek. Coinlerini yükleyecekler, satmak isteyecekler. sekiz yüz binden, sekiz yüz bin dolardan satabilirsin. Listeleme tarihinde biliyorsunuz ki belirli bir şekilde alımlar yapılır. Yani listelendiğinde alımlar yapılır. İşte M E X C'de bir coin listelendi. Ben bunu alayım da işte biraz yüksekten satayım mantığı. Senin sattığın miktar kadar alım yapılırsa bu coin'in değeri aynı yerinde durur. Ortalama, şunu da söyleyelim. Stage birde açılan kilit sekiz yüz otuz altı kişi. Stage ikide açılan kilit bin iki yüz kişi arkadaşlar. bin iki yüz kişi. bin iki yüz kişinin ortalama, e, yani yüzde otuzu satıyor. Bunun da mantığı şu şekilde. BICITY sürekli yukarıya gittiği için sürekli Yukarıya hareket yaptığı için kimse satmak istemiyor. Elinde tutuyor. Yani şimdi yirmi kuruştan satacağım ama kırk kuruştan satarım iki katı diyor. Ve elinde tutuyor. Ne olacağını görmeye, görmek istiyor. Ve BICITY de buna karşılık olarak şunu diyor. Her stage açılışında ben bir borsada listeleyeceğim. Sen ister M E X C'de sat, ister LBank'te sat, ister başkasında sat. Ne zamana kadar? Ağustos on sekize kadar. Bizim tahmin ettiğimiz kadarıyla, tahmin, yani tahminlerimiz arasında Stage sekize kadar on bir Ağustos, beş Ağustos e, bu tarihlerde on sekiz Ağustos'a kadar e, ilk on borsa arasında hep listeleme gelecek. on sekiz Ağustos'la otuz Ağustos arasında bir satış baskısı olacağından büyük, büyük ihtimalle şöyle düşünüyoruz biz. Bu satış baskısını kırmak adına en büyük borsalardan biri birinde listelenecektir diye düşünüyoruz. Stage sekizde on sekiz Ağustos'ta ya da bunun duyurusunu verecektir. Diyecektir ki ben on sekiz Ağustos'ta işte, e, işte Eylül'e kadar, bir Eylül'e kadar bunu Binance'de listeleyeceğim diyecek ve onun parasını da Binance ödeyecek. Burada insanlar şunu merak ediyor. Diyor ki ben diyor bir koydum bana yüz nasıl veriyor? Şirket sana şu anki yatırımlarından yüz verebilir. Çünkü CoinMarketCap'te değeri iki milyar doların üzerinde şu anda. Bu değer olmasa zaten göstermez. Ama şirketin şu anda yaptığı iş, yaptığı iş daha önce çok fazla görmediğimiz ve gerçekten işini bilen bir ekibin yaptığı iş. Ne peki o işini bilen ekip ne yapıyor biliyor musun? Stage birde senden satın alıyor coin'i. Sana diyor ki işte Stage bir için sen sekiz yüz otuz altı coin almışsın. İşte, e, toplam sekiz yüz otuz altı kişi almış. İşte toplam toplanan miktar elli bin dolar. Diyor ki ben diyor işte bir milyonun karşılığına şu kadar para koyuyorum. Stage birde işte LBank'te şu kadar para koyuyorum. elli bin dolar ben de ben ilk parayı buraya koyuyorum. Ondan sonra siz girdiğiniz zaman LBank'ten almak istediğiniz zaman birisi size satacak ki siz alacaksınız ya da birisinden siz satacaksınız, birisine satacaksınız. Yani siz borsaya git, girdiğiniz zaman başkasına satıyorsunuz token'ı. Parasını ondan alıyorsunuz. Siz stage'den elde ettiğiniz yani BICITY'leri girip burada başkasına satıyorsunuz. Notcoin'de oldu anla-, biliyorsunuz değil mi? N F T'ye çevrildi ve başkasına satıldı N F T. Böylece hacim yaratıldı. Aynı mantık. Stage birde listelendi LBank'te. Sen şirkete satmadın. Sen borsaya sattın.
Borsada bunun alıcısı vardı o fiyata ve aldı. Şimdi daha hacimli bir borsaya girdi. M E X C, sen M E X C'ye sattın. M E X C'nin içerisinde bunu almak isteyen kişilere sattın. Yani şirkete satmadın bunu. Burada anlaşılması gereken şey hani devam ediyor. Bu, bu devam etmesi konusunda gerçekten e, yani ben de sizin gibi düşünüyorum. Devam etmesi gerekmiyor. Ama buradan topladığı parayı zaten buradan sattığı bizitileri siz geri şirkete satmıyorsunuz bizitileri. Siz borsaya yüklüyorsunuz. Bu adamın yaptığı sadece borsaya az bir miktar girmek ve karşılığına para koymak. Bu kadar. Bu parayı aldığı zaman da bunun karşılığına koyuyor. Siz borsada başka bir adama satıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Fiyat o yüzden düşmüyor. Hani çok fazla alışık olduğunuz şeyler var ya, işte bir borsada listelendi. I C O sonucu herkes sattığı zaman hop yerin dibine girdi coin. Bir de şu mantık var. Bu mantık nasıl bir mantık? Bu mantık I C O'da daha önce görmediğimiz çok acayip işleyen bir mantık. Niye biliyor musun? Stage ikide açıldı M E X C'de. Adam baktı değerine sıfır yetmiş yedi. Hala sıfır yetmiş yedi mi? sıfır yetmiş yedi. Şimdi adam M E X C'de satmak istemiyor. Niye M E X C'de satayım ki diyor. Bak diyor burada. Nerede o? Burada. yirmi bir gün sonra en büyük on borsa arasından birinde listeleyecek diyor. Ben niye M E X C'de satayım? Ya da bu, bu zaman yani yirmi tane borsada daha listelenebilir diyor. Ben niye M E X C'de satayım? Belki fiyatı çok düşük diyor. Anladınız mı? Yani arada kalıyor insanlar. bin iki yüz tane kişinin bin iki yüzü de satıyor olsa sıkıntı. Ama bin iki yüz tane kişinin iki yüz tanesi üç yüz tanesi satıyorsa hiç sıkıntı değil. yüzde yirmisine yüzde otuzuna denk gelir. Hiç sıkıntı değil. Çünkü yüzde yetmişi hala elinde tutuyor. yüzde otuzu da sizin yatırdığınız parayın borsada karşılığını veriyor. Borsada yüzde otuz oradan gelen parayla size dağıtılan para birbirini eşitliyor. Eğer oradan gelen para daha yüksekse, sizin yatırdığınız para daha düşükse bu fiyatın artmasına neden oluyor. Eğer siz daha fazla bozduruyorsanız, daha fazla satış yapıyorsanız, borsada alım azsa bu da coin'in düşmesine sebep oluyor. Ne olursa olsun bu şunun gerçeğini değiştirmiyor. Bunun sattığı fiyat sıfır nokta sıfır iki şu anda sıfır nokta sıfır on dörttü. sıfır nokta sıfır iki şu anda. Borsa fiyatı sıfır nokta yetmiş iki abi. otuz altı katı. Bu bunun gerçeğini değiştirmiyor mesela.
Şun, yani şunu düşünenler var. Airdrop. Airdrop usulü ya da stake usulü. sıfır nokta sıfır ikiden alırsan ben sana otuz altı kat fazlasını verebilirim. Eylül'de. Bunun fiyatı bu deyip geçiyorlar. Temiz. Ve mantıklı bir iş yapıyorlar. Peki neydik? Ne olduk? Onu da söyleyeyim size. BICITY hiç kimsenin duymadığı bir kripto para birimiydi. altı yedi ay önce. Biz anlatmaya başladığımızda ya böyle böyle bir yapay zeka projesi geliyor. Ya bu yapay zeka projesi geldiği zaman belirli yerlere gelebilir dedik. E, ve o zaman hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey yoktu. Ve BICITY şöyle bir e, S M S attı. Dedi ki bize dedi çekim adreslerini gönderin dedi. Çekim adreslerini gönderin. B E P yirmi ağında çekim adresleri gönderin. Gönderdik. Ondan sonra dedi ki BICITY ben dedi LBank'te Mayıs yirmi iki LBank'te listeliyorum dedi. Şimdi işler karıştı. LBank çok artı bir borsa değil. Ee, iyi, yani iyi bir borsa mı? İşte satabilirseniz iyi bir bor-, iyi bir borsa. Ama e, LBank biraz karanlık bir borsa. Şimdi onu söylemek gerekiyor. İnsanlar buraya girdiği zaman tereddüt etti. sıfır nokta sıfır ikiden açtı. sıfır nokta sıfır ikiden satışı açtı. LBank'ten. Patır kütür patır kütür alımlar geldi ve değeri birden seksen sente kadar yükseldi. Yaklaşık kırk x yaptı. LBank'te listelendi yirmi ikisinde, yirmi üçünde dağıtımı geldi. Dedi ki on dördünde ben bir borsada daha listeleyeceğim. Tahmin edin hangi borsa dedi bu. Bu da M E X C oldu. M E X C de bugün listelendi. Stage üçte de yani dört Temmuz'da da burada büyük bir borsada listeleyeceğini duyuruyor kendisi. Ve token dağılımına baktığınız zaman bizim presale'den aldığımız, yani F'ten aldığımız, presale'den aldığımız yüzde altıya tekabül ediyor arkadaşlar. yüzde altı. Sadece bu coin'in yüzde altısı ön satıştan alınmış. İşte gelin marketing, işte team, advisor, yüzde ellisi de community'de. Genelde böyle olur zaten. Burada şeffaf olarak, bak şeffaf olarak adamlar şunu yaptı. Dedi ki benim takımlarım var abi. Bütün takımların ayrı ayrı hesap cüzdanı var. Biz bu hesap cüzdanlarına BICITY'lere aktaracağız. Biz aktardığımız zaman iki bin yirmi beş yılına kadar bu kripto para biriminde herhangi bir satış gerçekleşmeyecek dedi. Ve holders'larına baktığınız zaman bu takımların isimlerini görebiliyorsunuz. O konuda da bir sıkıntı yaşanmadı. Bu zamana kadar söyledikleri neyse onu yaptılar abi. Hiçbir zaman sözünden dönmediler ve devam ediyorlar.
LBank'te listelendi. Gördüğünüz fiyat sıfır nokta sıfır otuz dokuza LBank listelendikten sonra çıktı. Daha sonra sıfır nokta seksenlere işte kazananlara girdi. sıfır nokta seksenlere çıktı falan. Ee, burada görüyorsunuz BICITY top beşte LBank'te. Ondan sonra geldik CoinGecko'ya. CoinGecko'da kripto para birimini listelediler. İnsanlar dedi ki ya işte CoinGecko'da değil CoinMarketCap'te listele. Onda da listeli olması gerekiyor. Onda da listeli olması gerekiyor. Ondan sonra Bicity'nin sıfır üç alfasını çıkarttılar ve dediler ki bizim yapabildiğimiz işleri deneyin. Girin abi deneyin. Bedava. üç deneme bedava. Çünkü biliyorsunuz ki bunun için bir sunucu gerekir. Hani üç tanesini, üç tane senin yaptırmak istediğin post var. üç tane. Bunun daha devamına girirsen sunucuların bunu barındırması gerekir. Yüklü bir sunucu maliyeti gerekir. Zaten parayı da bunun için istediler. Sunucu maliyetlerini gidermek için istediler. sıfır üç alfa geldi ve bir yandan uygulamayı geliştirmeye başladılar. Telegram üzerinden denetiyorlar şu anda. Hala Telegram üzerinden denetiyorlar. Girip bakmak isteyenlere bakabilir. Şimdi buradan devam ettiğimiz e, süre içerisinde burada BICITY e, on iki x yaptı diyor. Şu an sıfır yirmi üç bak. Şu anki fiyatı sıfır yetmiş iki. Hala sıfır yetmiş iki mi ona da bakalım. Burada yenilenmiyor galiba. sıfır altmış beş. Şimdi bu alış satışlarda dengeliyor. sıfır altmış beşe düşmüş. Olabilir. Düşebilir. Çıkabilir. Serbest bir token. sıfır nokta yirmi üçteydi burada. sıfır nokta yirmi üçte LBank'teydi arkadaşlar. Daha sonra dedi ki biz on dört Temmuz'da bir borsada listeleyeceğiz dedi ve böyle gösterdi acaba hangi borsa diye. Tabi bu M E X C'ydi. Buradan on bin dolarlık BICITY airdrop dağıttı. Burada CoinMarketCap listelemesi geldi. CoinMarketCap listelemesi gel sıfır nokta kırklardan CoinMarketCap listelemesi geldikten sonra ee, burada yetmiş bir, yetmiş iki, seksen civarlarına kadar geldi. Ha, şunları da söyleyeyim size. BICITY bir ödeme yöntemiyle anlaşacağını duyurdu arkadaşlar. Bu da telefon programında büyük ihtimalle Bicity'leri satmak için kullanacağı bir ödeme yöntemi olacak. Ee, burada yani çeşitli şirketlerin amblemi var. En son BICITY'de listelendi. Bugün listelendi BICITY'de. Daha alışlar satışlar henüz oturmadı yerine. BICITY'de listelendi ve alış satışlara <clears throat> devam ediyor. Devam eden süreçte ne var ona da bakalım. Şimdi roadmap'ine baktığımız zaman şunu görüyoruz. iki bin yirmi üçün quarter üçünde Android ve iOS app'leri çıkıyor. Yani bugün Telegram'da yaptığınızı bir yazılım programı olarak üçüncü çeyrekte, yani Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül ayına üçüncü çeyrekte e, beta versiyon çıkıyor. BICITY'nin Android ve iOS app'leri çıkıyor. Ve iki bin yirmi dördün dördüncü çeyreğinde e, bütün borsalarda listelenmesi bekleniyor. iki bin yirmi dördün dördüncü çeyreğinde. Şimdi iki bin yirmi dört ikinci çeyrekteyiz. Hazirandayız. Ee, burada listing, yani burada kripto para borsalarında listelenecek diyor. Burada major kripto para borsalarında listelenecek diyor. Büyük ihtimal iki bin yirmi dördün dördüncü çeyreğinde bütün borsalarda listelenmiş olarak görürüz. Ee, öyle düşünüyoruz. iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde de Android app'i çıkacak ve fiyat bu şekilde devam ediyor. Şimdi mesela altmış beş, ya bu altmış beş, yetmiş beş, seksen bu şekilde devam ediyor fiyatları. Hani burada baktığımız zaman altmış beş görürüz, seksen görürüz. Ee, M E X C'de listeleniyor. Onun arkasında başka bir borsada listelenecek. Yani sizin, e, burada e, tabi yatırım tavsiyesi değil ama almak isteyenler için aşağıda linkini bırakacağım. Sizin burada aldığınız para borsadan size ödeniyor. Bu kadar basit. Olay, olay bundan ibaret. E, BICITY ile ilgili e, bütün soruları cevapladığımı düşünüyorum. En büyük soru da buydu zaten. En büyük soru şuydu. E, BICITY nerede listelenecek? E, BICITY niye sıfır nokta sıfır ikiden ön satış yapıyor da borsadan ben sıfır nokta altmış sekize almak istiyorum? Bunun cevabını vermekte. Bunu anladınız değil mi? sıfır nokta sıfır ikiden sizden aldığı parayı borsaya diyor ki kardeşim diyor ben bunu listeleyeceğim ama insanlar buraya para yatıracaklar. Ben bu paranın karşılığında buraya bir para bırakıyorum. Geri kalan miktarda borsadan alan insanlardan alan satan insanlar bunu dengeleyecek ve bunların parası ödenecek diyor ve Stage ikinin de bu şekilde parasını ödüyor. Stage üçte de aynı şeyi yapacak. Stage üç geldiğinde de diyecek ki kardeşim ben bir borsada listeliyorum. Bu borsada listeliyorum. Siz bu borsada satabilirsiniz. Ben bu borsanın karşısına çok fazla token koymuyorum ama çok fazla para koyuyorum. Ee, ve bu paradan sen bunlara dağıtabilirsin diyecek. Ve ondan sonra borsa listelemesinden sonra da belirli fiyat aralığına geldiği için, değeri belirli fiyat aralığına geldiği için o onu absorbe ediyor. Sen giriyorsun coin'i borsaya, başka adama satıyorsun.
Bu fiyattan başka adama satıyorsun. Sen giriyorsun buradan bu fiyattan alıyorsun. Para BICITY'ye gidiyor. BICITY sadece borsaya başta para veriyor. Devam eden süreçte hacim çoğaldıkça borsa BICITY'ye para vermeye başlıyor bu sefer. Bu şekilde gelişiyor ve devam ediyor. E, ne olur ileride hep beraber göreceğiz. Bir fiyat tahmini vermek istemiyorum. Çünkü benim e, yani BICITY'de fiyat tahminim sıfır nokta sıfır altı idi. Biçti geçti. Yani içinden geçti fiyat tahminin sıfır nokta altmış sekizlerde şu anda. Bu fiyatlar çok güzel fiyatlar arkadaşlar. E, bu konuyu da umarım aydınlatmış oluruz. Kendinize iyi bakın. Aşağıda linkini bırakacağım. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.